Piston Segman kanalından herkese merhabalar. Bugünkü aracımız Opel Astra J kasa. Ne yapıyoruz ustam bugün?
Yağ soğutucusunu değiştireceğiz.
Evet, arabanın yağ soğutucusunu değiştireceğiz. Neden değiştireceğiz yağ soğutucusunu?
Şöyle genleşme kabına bakarsan anlayabilirsin.
Gördüğünüz gibi. Evet, genleşme kabının içindeki.
Daha e, yeni başlamış. Biz de önlem amaçlı
Evet. Evet.
değiştiriyoruz.
Yani yağ soğut soğutucusu patladığı için soğutma suyuna yağ sızdırıyor değil mi?
Evet. Yağ basıncı yüksek olduğu için soğutma suyuna e, yağ karıştırıyor. İnceden vermeye başlamış. Zaten kapta simsiyah olmaya başlamış.
Evet.
Müşterinin mağduriyet yaşamaması için erkenden önlemimizi aldık.
Erken öyle. Süper. Şimdi şöyle göstereyim. Şu antifrizin içindeki siyah noktaları görüyorsanız bunların hepsi yağ, motor yağı. Şimdi bunu yapıyoruz.
Bunlar ki egzozun arka kısmında kaldığı için egzozu almamız gerekiyor.
Evet. Şimdi yağ soğutucusu egzozun altında kaldığı için mecburen egzozu sökeceğiz.
Evet, manifoldu alacağız.
Şu an söktüğümüz parça egzoz koruma sacı değil mi?
Evet.
Evet. Evet. Sökme işlemi devam ediyor.
Aracı kaldıracağız. Alttan bağlantıları sökeceğiz.
Tamam. Şimdi egzoz bağlantılarını söküyoruz. Evet, katalizör bağlantısı da alınacak. Şöyle. Katalizör bağlantımız alınacak. Parçamız bunun arkasında. Biraz zahmetli. Ama ustam çok hızlı. İndiriyorum. Evet, egzozu aldık. Evet, evet, parçamız burada abi.
Bak Emrah, bir şey söyleyeceğim.
Yağ soğutucusu burada. Evet.
Elimize, ayağımıza bulaşmasın.
Şimdi egzoz contası. Şöyle. Tüm suyu akıtıyoruz.
Yağlar birikti.
Şimdi size suyun içine karışan yağları net olarak gösterebiliriz.
İnecek yani. Yağ, yağ dökmek ama
Sistemin içi tabii yağ şu an.
e, düşürmek istiyorlar da ondan düşürüyor adamlar.
Bakalım. Evet, yağ soğutucusunu yerine alıyoruz. Oo. Evet, yağ soğutucusu şimdilik çıktı. Oo, içindeki yağlara bak. İşte arabanın içinde gezen yağlar. Evet, yağ soğutucusunu söktük şimdi. O-ringlerini tek tek söküp aldığımız O-ring takımını tek tek takacağız. Doğru mudur usta? Yeni yağ soğutucumuz eskisi. Patlayan yer bunun içi. Yeni yağ soğutucunu takma işlemine başladık. İlk önce su kanalları yerine oturtulacak. Bu arada su kanallarının O-ringlerini sıvı contayla yağlamadan takmıyoruz. Evet. Takma işlemimiz aynı şekilde devam ediyor. Evet, yağ soğutucunun sıkma işlemi başladı. Vidalarımızı sıkıp yerine oturduğunu anladığımız anda egzozu toplamaya başlayacağız.
Normalde torkla sıkılması gerekiyor değil mi?
Yani bunların torkla sıkılması lazım normalde.
İki buçuk diyor. Üç diyor maksimum.
Evet.
Bizim elimiz tork olduğu için.
Evet, yağ soğutucumuz takım işlemi tamam. Yerine oturttuk. Şöyle yeni soğutucumuz. Vidalarını oturtup su kanallarını yerine oturttuktan sonra şimdi egzoz toplama işlemine başlıyoruz. Evet. Evet, yerine oturtuluyor katalizör.
Aynen öyle. Şimdi vidalarını sıkma işlemine geçeceğiz. Sistem temizliği nasıl yapacağız?
İçine ilaç koyup çalıştırıp fan açtıracağız.
Evet.
Suyunu boşaltacağız. Bu işlemi birkaç kere tekrarlayacağız.
Anladım. Yani e, sistem temizliği sıvısını içine koyup soğutma suyu kabından içine koyup arabayı hararetini yükseltip fanını açtırıp ondan sonra o suyu tekrardan boşaltacağız.
Aynen. O işlemde gösteririz.
O işlemde birazdan halletmiş oluruz. Şimdi radyatör temizleyicimizi soğutma suyu kabına döktük. Aracımızı çalıştırdık. Hararetin doksana gelmesini bekleyip fan açmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra suyunu tekrar boşaltıp tekrar suyunu dolduracağız. Sistem temizliği yapmadan işlem bitirilmiyor. Evet. Evet, koyduğumuz ilaçlı suyu şimdi boşaltıyoruz. Çalıştırdık. Yaklaşık bir yarım saat, bir saat fan açtı. Tekrar ilaç koyup tekrar aynı işlemi tekrarlayacağız. Aracımız şimdi bitti. Yağ soğutucusu değişti. Soğutma suyu kabı değişti. Hayırlı olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim.